Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim, dün Instagram'da söz vermiş olduğumuz üzere bugün bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Uzun bir aradan sonra videolarıma tekrar kaldığım yerden yoğunluğumun bitmesiyle sizlere tekrar videolar atmaya, paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yoğunluğumdan dolayı, talihsizlikler yaşadığımdan dolayı birkaç haftadır, hatta birkaç aydır tahminlerimi sizlerden mahrum etmiştim. Bugün güzel karşılaşmalar var. Bugün güzel karşılaşmalar hazırladım. Tek maç var. İkili kombin var. Skor bir tane beğendiğim, bulduğum, seçmiş olduğum bir karşılaşma var. Yani çok güzel bir 2-3 adet karşılaşma hazırladım sizlere. Tabii ki bu karşılaşmalar her zaman güveniyorum. Öncelikle arkadaşlar bizleri Instagram'dan takip etmeyi mutlaka unutmayın. Instagram hesabımız her zaman herkes biliyor zaten. Instagram hesabımız ayrıyeten videonun açıklama kısmında link olarak da bulabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza da abone olmanızı istiyorum ki özellikle beğeni atmanızı istiyorum. Çünkü yaklaşık 3 aydır video paylaşamıyoruz. Muhtemelen etkileşimimiz bayağı azalmıştır. Bu videoyu izleyen sayısı çok azdır. Yani bu az izleyen kişilerden tek isteğim beğeni atmanız arkadaşlar. Videoyu hani yorum yapıp yapmamanız size kalmış bir şey ama bir beğeni atarsanız ben de sizlere layık olmaya, kazandırmaya daha iyi bir şekilde çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar bugün seçmiş olduğum karşılaşma Macaristan Portekiz karşılaşması. Bu karşılaşmayı hem sizlere skor olarak vereceğim yüksek orandan, hem taraf bahsi vereceğim, hem nasıl oynamanız gerektiğini söyleyeceğim. Tabii ki siz son karar sizlerin. Ben olabilmesi büyük bir ihtimal bir tahmini sizlere paylaşacağım. Oynayıp oynamamak size kalmış ama ben tabii ki her vermiş olduğum, her söylemiş olduğum tahminime %100 güveniyorum. Güvenmediğim bir karşılaşmayı burada konuşup anlatmam, oynamam, sizlere de tavsiye etmem. Demek ki güveniyorum ki anlatıyorum. Siz de hani bana inanıyorsanız veya siz de denemek, oynamak istiyorsanız oynarsınız. Hemen ilk maçımıza geçelim isterseniz arkadaşlar. Macaristan Portekiz karşılaşması. Bu karşılaşmada öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Macaristan bizler gibi grubun birinci veya ikincisi olup da bu elemelere, bu gruplara kalmadı. Bunlar Uluslar Ligi'nde en iyi ilk 3 olan, en iyi 2 takım olan bir takımdı. Oradan ayrılan kontenjan birincisi Macaristan'da diyebiliyorum ve Macaristan oradan bu turnuvaya katıldı. Yani elemelerde 2018 yılında, yani 2020 grubunda ilk 2'de tamamlamamıştı. Yani zaten bu turnuvayı hak etmeyen bir yerden gelmişlerdi. Ben bu karşılaşmada şunu söylemek istiyorum öncelikle. Tamam, karşılaşma Macaristan'da oynanıyor. Macaristan'ın kendi sahasında oynanacak bu karşılaşma. Ben bu karşılaşmada Macaristan'ın Portekiz'e bir diş gösterebileceğini kesinlikle düşünmüyorum. Ben bu karşılaşmada Macaristan'ın hatta gol atacağını bile düşünmüyorum. Hani ben bu karşılaşmada Portekiz'in skor olarak 2-0 kazanmasını bekliyorum.
2-0 kazanmasını beklediğimden ötürü sizlere maç sonucu 2 oynamanızı öneriyorum ama oran az olduğundan dolayı hani bu maçta ne oynarsak daha iyi bir şekilde risk alarak kazanmamız daha yüksek olabilir. Ben bu karşılaşmada Portekiz'in skor olarak 2-0 kazanmasını bekliyorum. Sizlere skor alın, oynayın, hani %100 kesin banko garanti diye bir şey yok. Ama dediğim gibi ben bu karşılaşmada Macaristan'ın Portekiz'e gol atabileceğini düşünmüyorum. Zaten Portekiz'in son oynamış olduğu karşılaşmada İsrail'le oynamış olduğu karşılaşmada ilk 11'ine baktığımız zaman tamamen bu elemelere hazırlandığını, ilk 11 ile sahaya çıktığını gördük. İlk 11 ile oyuna başladılar ve hiç oyundan taviz vermediler. İsrail'e 4-0 veya 5-0 kazandılar. Ben bu karşılaşmada Portekiz'in ağır bir favori olduğunu düşünüyorum. Maçın da 2-0 olarak Portekiz'in kazanmasını bekliyorum. Şimdi sizlere hani ne oynamanızı öneriyorum. Skor olarak 2-0 oynayabilirsiniz tabii ki. İsterseniz de Portekiz galibiyeti alabilirsiniz. 1.27 orandan alabilirsiniz. İsterseniz 2 ve 4.5 gol altı alabilirsiniz. İsterseniz 1 ve 1.5 maç sonucu 2 ve 1.5 üstü alabilirsiniz. Hani skoru 2-0'a şekilde, hani o şekilde bir yorumladığımdan ötürü siz de buna göre uyarlama, bir tahmin, bir oyun, bir anlayış sergileyebilirsiniz. Dediğim gibi ben sizlere maç sonucu 2 öneriyorum. Skor olarak Portekiz'in kazanmasını 2-0 olarak kazanmasını bekliyorum. 2 ve 1.5 üst oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hani ağzımdan tek bir tahmin çıksın. 2 ve 1, 2 ve 1.5 üst. Yani Portekiz'in 2-0'a doğru bu şekilde yorumladım. İsterseniz hemen bir diğer karşılaşmaya geçelim. A milli takımımız Galler'le oynuyor. Ben bu karşılaşmada şunu söylemek istiyorum. Bu karşılaşma Azerbaycan'da oynanıyor arkadaşlar. Yani bizim topraklarımızda oynanıyor. Ben bu karşılaşmada Galler'in hani çok üstün oynayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü biz ada futboluna böyle takımlara karşın bir şekilde hani zafiyet gösterdiğimiz açıkçası ortada. Çünkü tamam birebir baktığımız zaman bizim futbolcularımız diğer rakibin futbolcularından daha tabii ki kaliteli. Ama sonuçta bir ada takımı. Ben bu karşılaşmada Türkiye'nin kazanmasını bekliyorum. Umarım ülkemiz kazanır. Kaybedersek bu karşılaşmalardan kaybedelim, hiç sorun yok. Ben bu karşılaşmada Türkiye'nin 1-0 veya 1-1 bitme ihtimali olduğunu düşündüğümden dolayı ben Türkiye 1-0 çifte şans aldım arkadaşlar. Ben bu karşılaşmada 1-0 yenersek biz kazanırız. Kazanamazsak da maç 1-1'de bitebilir diye ben bu karşılaşmada çifte şans aldım. 1-0 çifte şans aldım arkadaşlar. Bu maçı bu şekilde yorumladım. Çünkü Türkiye Azerbaycan topraklarında bu maçı hani kaybedeceğini düşünmüyorum ya. Ne var ne yoğumuz bu maça veririz. En kötü Azerbaycan'da bu maçta hani beraberlikle ayrılırız. Gidip de Azerbaycan'da bu maçı Kaybedecek halimiz yok diye düşünüyorum. O yüzden 1-0 çifte şans aldım. Risk almak isteyenler maç sonucu 1 alabilir ama dediğim gibi ben bu maçta riski indirdim. Direkt Türkiye çifte şans aldım. En kötü burada berabere kalırız diye düşünüyorum. Hemen bunun yanına ne ekleyebiliriz? Hani ikili kombin yapmak isteyenler İtalya-İsviçre karşılaşması, şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın, Portekiz maçını aldınız. Türkiye maçı ile ikisini kombin yapabilirsiniz. Bu iki adet karşılaşmayı kombin yapabilirsiniz. Hayır, ben kombin yapmak istemiyorum diyorsanız, hani örnek veriyorum, Portekiz'i skor alarak oynayabilirsiniz. Bugüne geldiğiniz zaman Türkiye maçını da farklı bir şekilde oynayabilirsiniz. Hani bu ağzımdan çıkan iki karşılaşmayı bir araya getirip kombin yapabilirsiniz isterseniz. Hemen bir diğer karşılaşmaya geçelim isterseniz. İtalya İsviçre. İsviçre en son arkadaşlar Galler karşılaşmasında izledim. Yani Galler gibi takıma gerçekten İsviçre çok kötü oynadı. Defansı çok zafiyet verdi. Çok zayıf kaldı defansı. Yani öyle bir İsviçre İtalya'ya nasıl bir gol atar ben merak ediyorum. İtalya önde basan, çok baskı kuran bir takım. Hepimiz gördük. Şimdi o İsviçre İtalya'ya kaç gol atabilir? Hani bence maksimum bir tane atabilir. Belki onu da atamaz. Hani atarsa en fazla bir tane atar İsviçre. Peki İtalya İsviçre'ye kaç gol atar? Bence onlar da 2 veya 3 gol atar. Hani ben bu karşılaşmaları düşündüğümde, iki takımı analiz ettiğimde TGS 2-3 gol bandında geçeceğini düşünüyorum. İtalya'nın 2-0 veya hani 3-0 kazanmasını bekliyorum ama 2-0 gibi kazanmasını bekliyorum. Hani o yüzden ben bu maçta sizlere önerebileceğim tek tahminim TGS 2-3 goldür. Hani İsviçre İtalya'ya gidip de iki tane atacağını düşünmüyorum. Yok, siz düşünüyorsanız iki tane veya 3 tane atacağını düşünüyorsanız hiç durmadan 2,5 üst oynayabilirsiniz. Ya da İtalya'nın İsviçre'ye, ya kardeşim ya manyak mısın sen? İtalya'dır bu. İsviçre'ye 5 tane atar diyorsanız siz hiç düşünmeden 2,5 üst, 3,5 üst düşünebilirsiniz. Oynayabilirsiniz. Ben bu karşılaşmada tamamen stratejik düşünüyorum. Tamamen böyle hani her maçı final niteliğinde düşündüğümden dolayı ben bu karşılaşmada İtalya'nın, hani çünkü 2018-2020 gruplarında oynamış olduğu takımlara baktığım zaman Macaristan, Finlandiya, Bosna Hersek gibi takımlara 4 gol 5 gol atmamış. Gelip de İsviçre'ye mi 4 gol 5 gol atsın? Atmaz. En fazla atacağı 2 goldür. Hadi maksimum 3 goldür. İsviçre'nin Galler'e oyununu ortada gidip de bu defansı sağlam, önde baskı kuran takıma gelip de 2 gol atacağını düşünmüyorum. Maksimum bir tane atar. O da muamma yani. O yüzden bu karşılaşmada TGS 2-3 gol bandına geçeceğini düşündüğümden dolayı sizlere bu maçta 2-3 golü oynamanızı öneriyorum. Hemen toparlamak gerekirse neler vermiştik? Ayın 15'inde Macaristan Portekiz karşılaşması maçı 2-0 şekilde yorumladık. İsteyenler skor oynayabilir, isteyenler 1.5 üstünde Portekiz galibiyeti alabilir, oynayabilir dedik.
Başka bir maç seçmedik ayın 15'inden. Ayın 16'sına geldiğimiz zaman 2 adet karşılaşma hazırladık. Türkiye Galler karşılaşması, bu maçta Türkiye'nin topraklarımızda finaliteyi taşıyan bir karşılaşmada en azından yenilmeyeceğini düşündüğümüzden dolayı 1-0 çifte şans aldık. Bu iki adet karşılaşmayı kombin yapabilirsiniz, tekli oynayabilirsiniz, ikisini bir araya getirebilirsiniz. Ama İtalya maçını hani çok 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 aşırı güvenmiyorum. Çünkü TGS 2-3 goldür. Hani bir kırmızı olur, bir penaltı olur, 3 gol çıkmaz da 4 gol çıkar. Hani TGS 2-3 gol her zaman çok çok sağlam bir tercih değildir. Ben İtalya'nın kazanmasını bekliyorum tabii ki. Bu maçta kazanan olursa tabii ki İtalya kazanabilir ama ben İtalya'nın galibiyetine gitmeyeceğim. TGS 2-3 gol bandına geçebileceğini düşündüğümden dolayı 2-3 gol aldık, oynadık, seçtik. Sizlere paylaşıyorum. Benden şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bana katlandığınız için çok teşekkür ederim. Uzun bir aradan sonra yeni bir videomuz, yeni bir tahminlerimiz, yeniden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki bu paylaşımları kaliteli, içi dışı bir olan insanları takip edin her zaman. Mesela sevgili Atilla Arda Bora abimiz, kardeşimiz o var. Onu dinleyin. Yani bu burada piyasada olan, her zaman sizin yanınızda olan insanları her zaman takip edin. Çünkü onlar her zaman sizlere kazandırmanız için her zaman sizlere iyi olan şeyleri sunuyorlar. Her zaman sizi düşünüyorlar. Yani böyle insanlara her zaman saygı duymak gerekir. Size o insanları takip edin, o insanları izleyin. O insanlar kazansın ki siz de kazanın. Hani bu iş bu şekilde ilerliyor. Bir taraf kazanacak ki kazandığını görsün ki karşı tarafa elinden gelen her şeyi yapıp sizlere de kazandırsın. Yeter ki doğru insanı doğru zaman doğru yerde bulmak gerekiyor. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.